Sayın Bahadır Kaleağası'yla efendim konuşacağız. Hem Almanya hem Hollanda ile yaşanan bu karşılıklı söylemi ve tabii Nazi konusundaki tartışmayı TÜSİAD Genel Sekreteri Bahadır Kaleağası hattımıza. İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Barış Bey.
Çok teşekkürler. Bugün AB zirvesi sanıyorum başlıyor Brüksel'de. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok tansiyonun yükseldiğini görüyoruz Almanya ile Türkiye arasında. Bu bir işte iki tarafta da bir seçim süreci var. Onunla mı ilgili yoksa daha derin görüş ayrılıkları mı var efendim?
İç siyasetlerde duyguların, kimlik siyasetlerinin ön planda olduğu bir dönemden geçiyor tüm dünya. Amerika'da da gördük, İngiltere'de, Hollanda'da, Fransa'da, Almanya'da, Türkiye'de, tüm her tarafta böyle bir durum var. Böyle dönemlerde uluslararası ilişkilerde de hata payı çok yüksek oluyor tüm aktörlerin. Zaten işte biraz geri adım atılır gibi oldu bugün hem Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun hem Almanya Başbakanı Angela Merkel'in açıklamaları diplomasiye bir dönüş sinyali gibi görülebilir. Konular tabii alışık olunmayan şeyler de var. Bu sefer Türkiye'de çok daha siyasi açıdan ikiye bölünmüş bir kutuplaşmaya gidiyor. Referandum sonuçta, yani ya evet ya hayır çıkacak. Dolayısıyla bununla ilgili olan tartışmalar ve bununla ilgili olan siyasi etkinliklerin bir anda birden fazla değişik kurumlar tarafından miting alanları taleplerinin bir önemli bir kısmının işte bir değişik nedenlerle uygunsuz görülmesi falan sanki böyle kitlesel bir red varmış gibi bir ortam yarattı ki kısmen de olabilir. İşte bunlar tabii ülkelerin alışık olmadığı şeyler. Avrupa'da bir tartışma yarattı. Mesela Almanya'da dikkatimizi çekti. Biz de Almanya dedik, yani yanlış bir şeydir bu. Alman toplumunda da hemen hükümetlerini çok sert eleştiren aydınlar, düşünce kanaat önderleri de çıktılar. Toplum değişik kesimleri, ya tamam hükümetin belki federal düzeyde bir karar değil ama biraz müdahale etsin, ortaya yanlış bir tablo çıkıyor diye. Sanıyorum zaman içinde durulur ama dikkatli olmak gerek. Diplomasinin zamanıdır. Türkiye'nin de bir takım çıkarları var. Türkiye'nin de bu konularda hem Almanya ile ilişkilerinde ticaret olsun, yatırımlar olsun, turizm olsun önemli çıkarları var. Almanya'nın da Türkiye ile ilişkilerinde önemli çıkarları var. Birçok açıdan, yine ekonomik açıdan yatırımlar, mülteci meselesi var.
Mülteci meselesi var.
Yani taraflar iç siyasetlerinin atmosferinden çıkarak uluslararası ilişkilerin gerçekleriyle hareket etmeleri, en azından daha sağduyulu sentezlere doğru gitmeleri yönünde bence birkaç adım attılar. Devamının gelmesini umuyoruz.
Peki Bahadır Bey, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Bahadır Kaleağası bizlere değer.